Malum la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu biz çokça okuyoruz. Miraç'ta da Allah Resulü Aleyhisselam'a İbrahim Aleyhisselam ümmetine selam söyle dedi. Cennete çokça fidan diksinler. Nedir o? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu şuur çok önemli. Biz bunu bir basit cümle gibi kullanıp geçiveriyoruz ama bugün dünya bu şuura muhtaç arkadaşlar. Önce İslam alemi. Şimdi havl, olumsuzlukları def eden kudret demektir. Yani olumsuzlukları def etme kudreti. Ve la kuvvete, faydayı celbetme kuvveti illa bih, illa billah, ancak Allah'la mümkündür. Yani Allah'a dayanmazsanız ne olumsuzlukları def etme kudretiniz olur, ne de faydaları celbetme kuvvetiniz olur. Onun için birey olarak Müslüman, toplum olarak İslam toplumu, gerçek manada İslam toplumu olur. Allah'a dayanır. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol diyor ya Akif. İşte Allah'a dayanıp saye sarılırsa, zemininde Allah'a dayanma olacak. O zaman Arif Nihat Asya'nın dediği gibi tüm zamanların en hayırlı ümmeti olacak yeniden inşallah.